Bugünlerde kiracılarla ev sahipleri arasında ciddi tartışmalar, mahkemelere intikal eden uyuşmazlıklar söz konusu. Bunun en önemli nedeni kira artış oranlarına getirilen yüzde yirmi beşlik sınırlama. Daha önce konut kiralarında TÜFE oranı geçerliyken bu yeni düzenlemeyle birlikte artık iki bin yirmi üç yılının Temmuz ayına kadar en fazla yüzde yirmi beş oranında bir artış yapılabilecek. Bu yeni düzenlemeden kiraya verenler, ev sahipleri çok ciddi boyutlarda mağdur olduklarını söylerken diğer taraftan kiracıların çok memnun oldukları görünüyor. Kamuoyunu en çok meşgul eden konuların başında gelen bu hususta siz ne düşünüyorsunuz? Kiracılar mı haklı, ev sahipleri mi?